Kocasinan Belediyesi, General Emir Havacılık ve Uzay Bilimleri Teknoloji Merkezi ile gençlerin ve çocukların hayallerini gerçekleştiriyor. Bilimsel projelerle fark oluşturan Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolakbayrakdar, çocukların ve gençlerin ufkunu açan farklı konsept çalışmaların yer aldığı Gençlik Merkezi ile geleceğin mühendisleri ve pilotlarının yetişmesine katkı sunduklarını söyledi. Kocasinan sınırlarındaki tüm okullarda öğrencilerin düzenli olarak Gençlik Merkezi'ni ziyaret edip eğitim aldıklarını belirten Başkan Çolakbayrakdar, proje ile ilgili şunları söyledi.
Kocasinan Akademi çatısı altında gençlerimize vermiş olduğumuz desteği artık teknolojik imkanlarla da yenilerini ekleyerek, daha da büyüterek büyütmemiz gerektiğini bir kez daha burada anladık. Evet, burada başladığımızda insansız hava araçları, model uçaklar yapımıyla veyahut da daha küçük roket parçalarının yapımıyla e, değişik değişik uzay araçlarını gerek üç D yazıcılarla gerek diğer hafif ürünlerle yapım noktasında şimdiye kadar birçok genç arkadaşımız başarılı neticeler elde etmişti ama ortaya artık her geçen gün daha teknolojik ürünler, daha e, mükemmel sonuçlar çıkmaya başladı. Böyle olunca da e, bizim açımızdan da şehrimiz açısından da gençlerimiz için yapmış olduğumuz desteklerin karşılığını gene bu ülke için gençlerimiz çok daha fazlasıyla verdiğini gördük. İnşallah yeni yeni bu laboratuvarları da atölyeleri de ekleyerek hem sizlere hem de sizlerden sonra gelecek genç kardeşlerimize yeni imkanları sunmamız lazım. Biz biliyoruz ki teknoloji noktasında ne kadar fazlaca teknolojiyi üreten, ne kadar fazlaca teknolojik imkanlardan istifade noktasında kendi yerli milli ürünlerimizle bunu yapabilirsek o kadar başarılı oluruz. Ve bunun için de inşallah Kocasinan Akademi olarak desteklerimiz devam edecek arkadaşlar.
Burada güzel şeyler öğrendik. Uçak, uçaklarla alakalı, havacılıkla alakalı bilgiler edindik.
Gezegenleri öğrendik, uçakların çeşitlerini öğrendik. Gezegenler Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün'ü öğrendik.
Her şey için yani teşekkür ederiz bize buradaki bilgileri verdikleri için. Gerçekten çok faydalı bir eğitim oldu.
Burası çok güzel bir yer. Öğrendiğimiz bilgileri burada görsel olarak hafızalarımızda daha kalıcı hale getirip pekiştirebiliyoruz. Bence çok güzel bir yer.